Hürkan, loncayı açsana sen. Hocam burada başlamışlar. Efendim. Hayırlı uğurlu olsun. Efendim. Tam fazla deneme.
Aslan çıktı, insan çıktı, tavşan çıktı. Aslan çıktı. Ya. Köpek çıktı. Yeni koş. Tam bir tane. İnsanlar balık
Totally cool.
Yok bu deniz çıktı. Yok bu erkek. Yıka. Kabuğu.
Soya
Soya çalındı. Soya ciddi.
That's fantastic.
İki Sayı aman var. Chobi chobi.
Hocam adam çift direnç. Zihin tutmadı. Hasretteyim.
Bu suyuncusu.
Zihin tuttu. Zihin tuttu. Zihin tuttu.
Bu çayıcısı. Suyun bu.
Abi
Adı Vaviçe.
kaldır.
I love it.
Dedim sana öyle. Vaviçe dedim.
Hürkan önce karakteri 5 level yapman lazım. Ondan sonra klanı atıp o şekilde ESC'li çıkış yap, loncayı aç.
O da pembecisi.
Sen klanı soktun mu karaktere?
O da o dedi.
5 level yaptın mı karaktere?
O ayağı diyor ve sen. Bu da teyzesi.
Bak şimdi bir dakika şu şekilde yazacaksın. Neredesin?
Bu da yeşildesi.
Olmuyor mu?
Aç. Yeşildesi.
Tamam demek ki o zaman daha Eminönü'ndeki şey silinmedi lonca.
Peki bu
Yok yok 3'e çok çirkin durur.
da kırmızısı. Bir, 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 bak bu oldu. Bir, bir, d, d, e, d, b dedi. Evet. Kaybolacak. Bak.
Kanki başlarını I koy. Başlarını I koy. O şekilde aç. Veya bak şöyle yapsana bir dakika.
Wow. Hayır ama yanlış yaptı.
Şunu yapsana, arasında boşluk olsun. Oğlum ne oluyor lan? Yazdım sana bak bir.
Bak. Bak.
Daha boşluk. Efendim.
Bak.
Kanki zaten biz orijinalini açtık, buradaki oyun hatasından dolayı böyle kaldı.
Bu
Sen yap dediğimi yazsana. Boşlukta olanı aç.
bu mutlu.
Hangisi? Hayır.
Bu mutlu.
İki. Evet onu yap sen.
Bu da
Kötü durmuyor bu arada.
bu o da gitti. En yukarıda çıkacak. Ayağımın kolunda çıkacak. Bu da alttan şey çıkan şey.
Kanki hayır ya.
Bu eli bu.
Sen boşluklu yapsana.
Bu da şey çıkıyor. O da batacağım diye. Bak ya nasıl oynuyor. Bana onu da bile yavaş oynuyor. Özü bu oynarsa ben bile aynısını oynamam. Daha onun güzel oynayayım. Yavaş. Bu da hamburger.
Bana bebe. Bana bebe.
Baba.
Tam bu loncunun aynısından yaz.
Hamburger.
<clears throat> I'lı olanı.
Hamburger. Sayı nereye?
BB ama.
Sarı oraya.
Oho.
Kırmızı nereye? Evet oraya. Mavi nereye?
Yok açılmıyor. Loncayı daha dün kapattık ya.
Pembe buraya. Şimdi
Aleykümselam.
yeşil de buraya. Yeşil de buraya kaldı. Yes.
Tam loncunun şeyini aç ya. İsmekli olanı aç.
Oha bu ne?
Sonra düzeltirim ben onu. Değiştiririm.
Bu ne? Yay! Yay!
Kaldırma var mı?
No!
Ha.
No!
<laughs> Şakacı seni.
Dedi.
Kaldır.
Dedi. No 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 mu dedi? Aynı renk. Aynı renk. Aynı renk. Bak bu aynı renk. Aynı renk var sanki bunda. Aynı renk var sanki bunda. Aynı renk. Bu ne? Oh no. Zeytin çıkacak. Aa, aynı. Pepesi. Evet. Hadi pepesi.
Tuttunuz onu.
Tamam. Dur bir tane daha çıkacak.
Aynı renk.
Muhafızdan hiç torba aldınız mı? Ne düştü?
O G. Şeyi aynı renk. Kırmızı.
Wow.
Gel çek.
Papa. Hayır, kırmızı.
Buradayım.
Bak bu siyah. Bak aha kayboldu işte senin. Eti kaka.
Ya yanlış açmışsın loncayı.
Alo. Şi.
Ha doğru doğru doğru.
Ko.
Ama giremedim.
Babaca.
Benim.
Ada.
Hocam.
O. O.
Hmm, gitmedi gitmedi.
Fu e. Di.
Loncayı devrettim ben.
Anlatıyor. Evet.
Pasaport yok.
Ama annesinden oluyor ya.
Alamaz. Ha gruba <laughs> Hocam kendi loncama giremiyorum.
Anne aga. Evet, annesinden oluyor.
Dur bir dakika, lonca pasaportuna bakayım bir.
Pembe yok burada ama. Cüneyt.
Tamam alın.
İki. Bak. Ye. Aha.
Yok bende DK yok.
Deniz kabuğu var.
Tam ayrı ayrı kes böyle.
Deniz kabuğu. Aha ben ikili söylüyordum unuttum.
Oo.
Tamam.
Bunların menzili mi kısaldı lan?
Ah. Bu da dondurma. Ay do do cici. Bu da dondurma. Aha dondurma yok. Ama yok ya. O hamur oyunu. Ah, kokuyor. Hamur oyunu oldu.
Evet.
Zaten içinde hamur oyunu.
Kakaya edim.
Ha bu canavar ama canavar değil.
Aa.
Aa, korkma ya. Ha, Ama yayın oldu. Aha, şimdi ne olacak? Aa, bir şey olmadı. Let's wait.
Dadam.
Da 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 oldu.
Çaça aya. Ye.
Aha, bunlar ona bulatmış. Ben de senden bu koymuyorum sadece.
Yeah.
How?
Ba bu mo.
Ya. Fareyle bu. Mor değil, mavi. Mavi.
Ah.
Ece pembe.
Papa. Ba.
Oha.
Papa.
Pinky, pinky, pinky.
Edi.
Pinky, pinky, pinky.
Edi. Edi.
Hazır girip savaşı.
Ama niye onlar korkutmuyordu? Çok üzüldü. Pinky, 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 pinky.
Yok yok.
Pinky, pinky, pinky çok üzüldü.
Var mı DK?
Ama o yanına. O yanında ama. Bir şey olmaz. O yanında. O bu.
Hocam 54 level oldum, unutuyorum bir an. Bir ESC ile çıkış yapayım ben. Şu pasaportu yükle.
Ama yiyecek yok bunda. Aha, ha bu ne la? Sözleri var. Korkma.